Merhabalar, bugün sizlere Atatürk Milliyetçiliği hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Atatürk Milliyetçiliği 1924 Anayasası'nın 88. maddesinde ve Atatürk ilkelerinde de belirtilmiştir. Atatürk Milliyetçiliği, din ve ırk ayrımı gözetmeksizin ulus tanımını dil, kültür ve siyasi birliktelik değerlerine dayandıran milliyetperverlik anlayışıdır. Atatürk'ün amacı ulusal ve savunulabilir sınırlar dahilinde bir Türk ulus devletini kurmak için Türk milliyetçiliğini öne çıkarmaktı. Atatürk milliyetçiliği ortak yurttaşlık temelindedir. Ortak mazi, lisan, ahlak, kültür ve Türk milletini oluşturan temellerdir. Türk tarihinin ana hatlarındaki ulus tarifinde önemli olanın akıl ve ülkü birliğinin olduğu vurgulanır. Irklar arasında bugün görülen farkların tarih açısından önemi pek azdır. Atatürk'e göre Türk milletini etnik unsurlara ayrıştırma çabaları milletin toplumsal düzenini bozmaya yöneliktir. Atatürk'e göre Türkler bir ırk ve etnik grup olmaktan ziyade siyasi ve içtimai bir camiadır. Daha önceki devirlerden kalma Kürtlük fikri, Çerkezlik fikri ve hatta Lazlık fikri gibi propagandalar milletin bütünlüğünü bozan kasıtlı yanlış adlandırmalardır. Atatürk'e göre misak-ı milli sınırlarındaki etnik ayrılığı öne çıkarmak geçmişteki baskı devirlerinin kalıntısı yanlış adlandırmalardır. Atatürk milliyetçiliği bir etnik şoven milliyetçilik değildir. Ziya Gökalp'in belirttiği kültür milliyetçiliğidir. Atatürk milli benliği bulunmayan milletlerin diğer milletlerin avı olduğunu belirtmiştir. Atatürkçü görüşe göre Türkiye ahalisine din ve ırk farkı gözetilmeksizin vatandaşlık itibariyle Türk denilir denmektedir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.